Bu düğüne bir uzun kaya gidecekse o da benim.
Bugün düğüne gideriz, yarın cenazeye abi. Kısmet bu işler.
Siz merak etmeyin, rahat rahat burada oturun. Hop!
Eğer kızımı üzersen alnımın ortasında vurur.
Böyle düğünlerde görüyoruz dıkşın dıkşın.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş olmuşsun.
Gelmişsin.
Sen gel dedin.
Azize'nin düğününü burada yapıyoruz.
Mahallede mi yapacağız? Şenlikli bir akşam olacak.
Vahap Bey, olanları duymuşsunuzdur.
Maalesef kızım.
Meryem delisi. Kendi canını Devran için kıydı.
Ne? Kevi Ana bu olanların hesabını bize sormadan durmayacak Devran.
Ya yeter!
Alo.
O Devran'dan boşanmazsan eğer Devran'ı öldüreceğim. Ben ne yapacağımı biliyorum. Devran da anası da beni iyi bilirler. Öyle bir hata yapmaya yürekleri yetmez.
Nasılsınız aile? Önümüzdeki bölümlerde Kevi Ana'nın planları yavaş yavaş Azize'nin imparatorluğunu içten çökertmeye başlayacak ve Alas klanındaki zayıf noktaları ifşa edecek. Azize, güvendiği bir kişiden ihanet aldığında dünyası alt üst olacak ve umutsuzluğun eşiğine gelecek. Devran, ailesini bir arada tutmaya çalışırken zorlanacak ve Azize'ye olan bağlılığı bu koşullar altında ciddi bir teste tabi tutulacak. Yusuf, Zeliha'yı Buket'in intikam dolu planlarından korumaya çalışırken, onun manipülatif eylemleriyle yüzleşmek zorunda kalacak. Güle güle.